Ha. Alo, ne yaptınız? Tamam. Devam edin, devam edin hadi. Şimdilik bir şey yok. Ama merak etme, bulacağız mutlaka Şahin'i. En azından sen Şahin'i bulmamız için bize bir umut verdin. Hadi. Nereden başlayalım?
Senin yüzünden hiç planlamadığım bir cinayet işledim.
Lan bırak. Nasıl zevk aldığını gördüm. Şimdi orada durmuş da kendini aklamaya çalışma yani.
Ben senin duygularını yansıtıyordum başkomiser. İtiraf et, bu adamın ölmesi seni de rahatlattı.
Ben suçluları öldürerek rahatlamıyorum ya. Ben adaleti sağlayınca rahatlıyorum. Anlatabildim mi?
Kendiyle yüzleşmemiş, içindeki karanlığı keşfetmemiş insanlar aynen böyle konuşurlar işte.
Bak sana bir şey diyeceğim ha. Belki de herkesin içi senin kadar karanlık değildir. Sen bunu düşündün mü hiç? Herkesi kendin gibi sanıyorsun ha. Biz senin gibi değiliz kardeş.
Başkomiser, ben yıllardır insan davranışlarını inceliyorum. Ve en iyi sandıklarımızın bile içinde her zaman kötülük hissi vardır.
Bak, madem sen insan davranışlarını inceliyorsun, ben sana seni anlatayım. Sen korkak, kompleksli, özgüvensiz, şerefsizin tekisin. Oldu mu?
Kaz kaz. Kaz hadi devam et. Ya aslında düşünüyorum da bu cesedi de her zamanki seremoniyle mi bıraksaydık acaba? Hem böylece peşimizde olan psikoloğun bizi bulabilmesi için ona bir ekmek kırıntısı olurdu. Ne diyorsun? Bizi bulur mu? Onun benden daha zeki olduğunu falan düşünüyor musun?
Herkes senden daha zeki bence.
Güzel.
Aynen. Aynen.
Senin üzerine bırakacağım nota son sözleri buydu diye aynen iliştireceğim.
İliştir.
İpek'i senin başında ağlarken hayal edebiliyorum başkomiserim.
İpeğin adını ağzına alma lan.
Aa, nedenmiş o? Kıskandın mı yoksa? Ha? Bence İpek gayet çekici bir kadın. Ya bana sakın bunu fark etmediğini söyleme. Hı?
Ya başkomiser cevap versene ama bak böyle biz birbirimizi anlayamayız.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Allah Allah ya. Küstün mü yoksa? Ha? Hiç eğlenceli bir adam değilsin biliyor musun? Çok sıkıcısın. Ne oldu yani şimdi? Bu adama üzüldüğünü söyleme bana. Ha? Tamam üzülme üzülme bak. Seni de en kısa zamanda onun yanına göndereceğim.
Hadi yap artık ya. Yap artık ya.
Yapmam. Sıkılıyorum. Biraz daha sohbet etmemiz lazım. Hatta bu arada belki o psikolog da gelir. Ha? Onunla da beraber sohbet ederiz.
Bak İpek'in kılına zarar gelirse.
Ya, ya yapma. Ya sen kendi haline hiç bakmıyor musun? Ne yapabilirsin? Hı? Ne yapabilirsin? Hadi kaz.
Bitti bitti.
Ha.
Bitti.
Hah. İçeride çocuk varmış, korkuttuk. Şu tarafta da bir ev var. Gidip arabayla oraya bakalım hadi. Ne yapacağız?
Bilmiyorum amirim. Yani yaptığımız şey göle maya çalmakla aynı şey. Belki ben yanıldım. Belki hepimiz yanıldık. Adam belki burada bile değil. Belki şehir dışında. Belki Şahin.
Tamam. Tamam. Gel. Gel. İpek. Şahin yaşıyor. Ben inanıyorum.
Şahin yaşıyor. Şahin yaşıyor.
Oğlum neredesin sen ya?
Hadi at şunu içine. Hadi başkomiser hadi acele hadi.
Tamam lan manyak.
Aa hadi. Güzel. Çok yavaşsın ya başkomiser. Hadi hadi hadi.
Herif dokuz canlı mı çıktı ben anlamadım ki.
Nereden geldi?
O evden. Bin bin bin. Bin arabaya bin.
Biz işimizi garantiye alalım değil mi başkomiser? Saydın mı? İçerisinde hala iki tane mermi var ve bu seni öldürmeye fazlasıyla yeter. Şş, dur dur. Mezarlar zamanı gelmeden kapatılmaz. Al bakalım bunları. Ya üf, ne arkanlı bir adamsın ya. Hadi hadi. Hadi başkomiser hadi. Hadi acele et acele. Tak koluna.
Hop.
Güzel.
Şuna bir yardım etsene ya.
Sen işini bilirsin. Hadi. Hmm, bak oldu. Güzel. Lütfen bu taraftan beyefendi. Geç, geç. Uzaklaş.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.